Yürüyen köşk bugün bir insan olsaydı ne derdi?
Ne derdi? Oturan köşk derdik.
<laughs> Müthiş bir yapı. Yani yapılışından Mustafa Kemal Atatürk'ün de bir ağacı kesmemek için yürütmesinin verdiği bir şey var, haz var yani. Bir ağaca, bir tabiata gösterilen hassasiyetin anlamı açısından güzel bir yapıdır.
Ah keşke Nasrettin Hoca gibi tersten gitseydim de yürümeseydim.
İyi ki de yürütmüşler derdi herhalde.
<laughs> Çınar ağacı kesilmedi, ben yürüdüm.
Güzel soru. O kadar çok söyleyecek şeyi var ki insanlara, milletine, vatanına. Yani bence bu yeterli ya.
Ne derdi? Güzel bir soru. Keşke yürümeseydim derdi, bilmiyorum.
Yaşasın Mustafa Kemal Atatürk derdi.
Yürüyen köşk insan olsaydı derdi ki ben Yalova için milli bir kaynağım derdi. Çünkü Yüce Mustafa Kemal Atatürk'ten Yalova'ya bırakılmış çok büyük bir anıdır. Her şeyden önce kendisini yaşatan. Bence çınar ağacıyla da yürütülmesi burada atamızın ve ondan sonra bırakmış olduğu Türkiye Cumhuriyeti'ni koruyan Türk kardeşlerimizin ağaçlara da yani doğaya da duymuş olduğu büyük bir saygıdır. Ne ağaç yıkılmıştır, ne ağaç kesilmiştir, ne de yürüyen köşk tarihini bugünümüze kadar kaybedip gelmemeyi sağlamıştır. Hepsi bir arada bir bütün olarak tarihte kendini, atamızı ve Yalova'mızı temsil ederek devam etmektedir.
Ağaçlarla ilgili konuşurdu herhalde. Ağaç kesilmesin diye Atatürk'ün yan tarafına yaptırdığı için ağaçlarla ilgili bir şey söylerdi herhalde. Ne derdi bilmiyorum. Ağaçları kesmeyin derdi.